Aralarında hükmetmesi için Allah'a ve Resulüne çağrıldıkları zaman onlardan bir grup yüz çevirir.
Şimdi diyorsun ki peygamber hükmedecek. Ve sen de ona itaat edeceksin. Of. Bir münafığın en acı çektiği konu nedir biliyor musunuz? İtaat etmektir.
Elhamdülillah.
Evet, evet hocam.
Şeytanın en ızdırap ettiği, duyduğu şey nedir mi? İtaattir.
Evet.
İnşallah.
Öldür adamı ama itaati teklif etme.
Evet.
Yani tabii nalet olsun onlara. Kimse öldüre, ya, o anlamda demiyorum.
İnşallah.
Yani ölümü kabul eder, itaati kabul etmez o anlamda.
İnşallah hocam.
Evet.
Anlaşıldı mı? O kadar ızdırap çeker. Mesela şeytan her şeyi kabul ediyor. Bak sonsuz cehennemde yanmayı kabul ediyor, İtaati kabul etmem diyor.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Bak sırf Adem'e secde edecek o kadar. Bir kere secde edecek. Sonsuza kadar kurtulacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Sonsuz cehennemde yatarım diyor.
İnşallah.
Yine diyor sonsuz cehennemde yanayım diyor. Ama secde etmem, itaat etmem ben diyor.
Evet hocam.
İtaat o kadar ağrına gider münafığın. Müthiş enaniyetlidir onlar. Tam iblistir.
Evet.
Yani bütün böyle pis bedenlerini iblis kaplamıştır adeta. İblisin elektriği. İtaat dedim mi çıldırır bunlar.
Elhamdülillah.
Evet hocam.
Asla kabul etmez. Ayrılır, oh der, ferahlar. Ama onun ohu nedir? Ahtır. <laughs>
İnşallah.
Yani ateşten ateşe geçer.
Elhamdülillah.
Müminlerin yanında onların için ateştir.
Evet.
Kaçar, daha şiddetli ateşin içine girer.
İnşallah.
Birbirlerinden ayrı yanarlar. Münafıklar ateştir. Birbirlerini yakar. O onu yakar, o onu yakar. Bakışından yanar, uslubundan yakar, pis kokusundan, pis uslubundan, her şeyden yanar, çok rahatsız olur.
İnşallah.
Münafık münafıkla karşılaştığında en şiddetli azabı duyar ama mıknatıs gibi birbirini çeker, ayrılamazlar.
İnşallah hocam, evet.
Mümkün değil, ayrılamaz. Yani böyle sırtlan nasıl sırtların üstünde bitler olur? Buna toplu yaşarlar. Onlar da bir arada toplu yaşarlar.
İnşallah, evet.